Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere trigonometrinin en önemli konusunu anlatacağım. Toplam fark formülleri. Bundan sonraki kısımda yarım açı formülleri. Arkadaşlar her sene sınavda %100 çıkan bir konu. Ondan dolayı beni lütfen dikkatlice dinleyiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Toplam fark formülleri. Maalesef bu formülleri ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. En çok akılda kalan formüller bunlar. Çünkü öğrenciler de en çok bu konuyla ilgili soruda çözüyorlar. Sizin için aklınızda kafanızda kalabilmesi için bazı yöntemler de burada ne yapmış olacağım? Göstermiş olacağım. Fakat sonuç olarak bu formülleri ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekli. Arkadaşlar, sinüs toplam fark formüllerinin dikkat ederseniz sin kos sin kos diye gittiğini görüyoruz. Ve açıyı bir sinüs bir de kosinüs kullanıyor. Buna lütfen dikkat ediniz. Sinüste hocalarınız şöyle demişti. Açı değeri arttıkça kendi değeri de artıyordu. Ondan dolayı arkadaşlar açı değeri artmış, kendi değerinin de artabilmesi için aynı işaretli olması gerekli. Sinüs fark da yine sin kos sin kos diye gidiyor gördüğünüz gibi. Açı azalmış. O zaman bu değerin de azalması için aradaki işaretin ne olması lazım? Eksi olması gerekli. Kosinüste ise bir terslik vardı arkadaşlar. Onu hatırlayınız. Kosinüsün açılımı kos kos eksi sin sin. Arkadaşlar buna lütfen dikkat. Açı büyüdükçe kosinüsün değeri küçülüyordu. Ondan dolayı burası artıysa ortasının ne olması lazım? Eksi olması gerekir. Kosinüste açı küçük ise kendi değerinin büyük olabilmesi için bunun ne olması lazım? Artı olması gerekir. Tanjantta ise arkadaşlar, tanjantta ise bakın pay kısmındaki işaret aynı oluyor. Paydayla ne oluyor arkadaşlar? Zıt işaretli oluyor. O zaman tanjant x artı tanjant y ne söylendiyse aynısını yazıyoruz. Bir eksi bu ikisinin çarpımı artı iken eksi oluyor. Eksi iken yine eksi arkadaşlar. Tanjant x eksi tanjant y eksi paydası da ne olacak demektir? Artı olacak demektir. 1 artı ikisinin çarpımına eşit. Şimdi bunlarla ilgili bu formülleri size benimsetici örnekler seçtim. Bu örnekleri beraberce ne yapalım? Çözelim. Arkadaşlar şimdi sorumuza baktığımızda ne arkadaşlar görüyoruz? Sin kos sin kos olduğunu görüyoruz. Öyle değil mi? O zaman bu bir sinüs açılımı. Sinüs açılımında ortadaki işaret kendi işaretiyle aynı değil miydi arkadaşlar? Aynıydı. O zaman bu ifade sinüs 73 eksi 28'e eşittir diyorum. Buradan da aradaki farkı alırsam sinüs 45. Sinüs 45'in de özel olarak kök 2 bölü 2 veya 1 bölü kök 2 olduğunu ne yapmamız lazım bilmemiz gerekir arkadaşlar. Sınavda sorulmuş bir soru arkadaşlar, hemen yapıyorum. Yukarıdaki ifadeye baktığımda sin kos sin kos diye gittiğini görüyorum yine. O zaman aradaki işaret kendi işaretiydi. Hemen yazıyorum sinüs 10 artı 40. Burada şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Formülü hiç bozmuyoruz. Aradaki işaret eksi olsaydı sinüse baktığımda 10 derece, kosinüse baktığımda 40. O zaman 10 eksi 40 eksi 30 olarak yazmamız gerekecekti. Dikkat. Bölü. Altındaki ifade formül kos kos sin sin olarak gittiğine göre bu bir kosinüs formülü. Kosinüs formülünde aradaki işaret kendi işaretinin zıttı değil miydi? O zaman kendi işareti ne olması lazım? Eksi olması gerekli. Hemen yazıyorum kosinüs. Bakın burası da 50. O zaman 50 eksi 10 şeklinde yazdım. Yukarıdaki ifade neye dönüştü? Sinüs 50'ye dönüştü. Arkadaşlar altındaki ifade kosinüs 40'a dönüştü. Hocalarınız ne demişti arkadaşlar? Birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşit olduğundan dolayı bunlar birbirlerine eşittir ve cevabımız nedir? 1'dir deyip geçiyorum. Evet, altındaki soruya bakıyorum. Altındaki soru güzel bir soru. O yüzden yanına ne yaptım? Yıldızları fırlattım. Arkadaşlar şimdi kos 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 her yer kos. Böyle bir formül yok ki. O zaman ben ne yapacağım? Bu formüllerin bir tanesine benzetmeye çalışacağım. Güzel. Kosinüs 27 aynı zamanda birbirlerine 90 dereceye tamamlayana eşit olduğundan sinüs 63 olarak yazamaz mıyım? İki açının toplamı kaç oldu? 90 oldu. Güzel. Kosinüs 53'ü de aynı şekilde sinüs 37 şeklinde yazamaz mıyım arkadaşlar? Yazabilirim. Bakın ifade neye dönüştü? Kos kos eksi sin sin. O zaman bu bir kosinüs açılımı değil midir arkadaşlar? Kosinüs açılımıdır. Kosinüs aradaki işaretin zıttını alıyorduk. Yani bu ifade kosinüs 63 artı 37'ye dönüşmüş oldu. Bölü. Altındaki ifade de sinüs 170. Yukarıdakini ben kosinüs arkadaşlar 90 100 olarak ifadeyi yazıyorum. Bölü sinüs 170. Bu nedir? Kosinüs 90 artı 10'dur.
Bölü sinüs 180 eksi 10'dur. Şu 10. Şimdi arkadaşlar kosinüs ikinci bölgede nedir söyler misiniz? Kosinüs ikinci bölgede eksidir. 90'da isim değiştiriyordu. Eksi sinüs 10 bölü sinüs ikinci bölgede neydi? Artıydı. 180'de isim aynen kalıyordu. Sinüs 10. Ben bunları birbirlerine oranlarsam eksi 1 olarak cevabı ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Arkadaşlar sorumuza bakalım. Soru diyor ki tanjant 40 artı kotanjant 70 bölü 1 eksi kotanjant 50 tanjant 20. Şimdi bizim böyle bir formülümüz yoktu değil mi? Tanjant ve kotanjant karışık olarak verilmiş olan. O zaman ben kotanjantları ne yapıyorum? Tanjanta dönüştürüyorum. Birbirlerini 90 dereceye tamamladığından dolayı buraya tanjant 20, buraya da tanjant 40 yazabilirim. Arkadaşlar sinüste de tanjantta da aradaki işaret kendi işareti oluyordu. Ondan dolayı bakın aradaki işaret artıysa hemen ben açıların toplamı şeklinde yazacağım demektir. Tanjant 40 artı 20 şeklinde ifadeyi yazabilirim. Bu da tanjant 60'a dönüşür. Tanjant 60'da nedir? Kök 3 olarak ifadeyi buluruz diyorum. Hatta altına şunu hatırlatmak için tekrar yazıvereyim. Tanjant x artı y neydi? Tanjant x artı tanjant y bölü, burası artı iken burası eksi oluyordu. 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Gördüğünüz gibi ifade buna dönüşmüş olduğundan dolayı şu ikisinin toplamı bize neyi vermiş oldu? Açının kendisini vermiş oldu. Sinüs 75'i nasıl bulabiliriz? 75 hangi iki özel açının toplamı? Niye? Özel açıları değerleri yerine yazacağız ki cevabı bulabilelim. Ondan dolayı hemen sinüs 75'i şöyle yazıyorum. 30 artı 45 şeklinde. O zaman sinüs 30 artı 45. Bunun açılımı da arkadaşlar nedir? Sinüs 30 çarpı kosinüs 45 artı iken artı oluyordu. Sinüs 45 çarpı kosinüs 30. Dikkat ederseniz sin kos sin kos şeklinde yazdım ve açıyı bir sinüs bir kosinüs bir kosinüs bir sinüs kullanmış oldu. Buna lütfen dikkat. Sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Kosinüs 45'in kök 2 bölü 2 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Sonra artı Sinüs 45'in yine kök 2 bölü 2. Kosinüs 30'un da kök 3 bölü 2 olduğunu ne yapmamız lazım bilmemiz gerekli. O zaman paydalar aynı olacağından dolayı kök 2 artı kök 6 bölü 4 olarak ne yapmış oluruz? Sonucu arkadaşlar bulmuş oluruz. Tanjant 15'te karşılaştık. 15'i bu sefer yine iki özel açı şeklinde yazmamız lazım. Arkadaşlar hangi açıları kullanabiliriz? 45 ile 30'u kullanabiliriz. Arasındaki fark 15. Veya 60 ile 45'i kullanabiliriz. Ama 60'ı kullanmamız daha kolaylık sağlıyor. Onu görelim. O zaman tanjant 60 eksi 45 olarak yazdım. Bu da tanjant 60 eksi tanjant 45 bölü 1. Burası eksi iken burası artı olması gerekiyordu. Tanjant 60 çarpı tanjant 45 olarak yazabiliriz. O da eşittir. Tanjant 60 nedir? Kök 3 eksi. Tanjant 45 kaçtır? 1 bölü 1 artı tanjant 45 kaçtır? Kök 3. Tanjant 60 kök 3. Tanjant 45'te 1 idi. Kök 3 ile 1'in çarpımı değil mi? O zaman bu da nedir? Kök 3'tür. Kök 3. Şimdi cevap şıklarında böyle bir ifade yoksa önce arkadaşlar ben bunu şu hale getiriyorum. Kök 3 eksi 1 bölü kök 3 artı 1 hale getiriyorum. Neyle paydayı eşleniğiyle çarpmamız lazım. Kök 3 eksi 1. Kök 3 eksi 1'in karesi. O zaman birincinin karesi artı ikincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. O zaman yazıyorum. Kök 3'ün karesi 3 eksi birbirleriyle çarpımının iki katı 2 kök 3 artı ikincinin karesi 1 bölü. Bu da arkadaşlar kök 3'ün karesi eksi 1'in karesinden 2 değil midir? 4 eksi 2 kök 3 bölü 2. 2 parantezini alıyorum ve cevabı 2 eksi kök 3 olarak ne yaparsınız? Bulmuş olursunuz arkadaşlar. Evet, şimdi geldik yandaki soruya. Tanjant x artı y verilmiş. Tanjant x artı y'nin açılımını söyler misiniz? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y şeklinde ifadeyi yazabilirim. Tanjant x kaçmış? 2. Tanjant y 3 bölü 1 eksi bu ikisinin çarpımı değil miydi? O da eşittir. Yukarısının 5, aşağısının eksi 5 olduğunu önce çarpmayı yapıyorduk.
Ve arkadaşlar cevabının da eksi 1 olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Tanjant x artı y eksi 1 ise x artı y kaç derece olabilir arkadaşlar? İkinci bölgede negatifti. Tanjant 45 1'di. 180'den 45'i çıkartıyorum. O zaman 135 olarak ne yapmış oluruz? Cevabı da bulmuş oluruz. Eğer onu sormuş olsalardı. Evet, ABC diyor üçgenin iç açılarıdır. Kosinüs A çarpı kosinüs B eksi sinüs A çarpı sinüs B. O da eşittir eksi 1 bölü 2 ve tanjant C'yi bizden ne yapıyor? Soruyor. O zaman arkadaşlar A artı B artı C'nin bir kere 180 olduğu ne? Belli. Formülümüz kos kos eksi sin sin olarak gittiğine göre bu bir kosinüs açılımı değil midir? Kosinüste aradaki işaretin zıttını almıyor muyduk? O zaman kosinüs A artı B arkadaşlar neye eşitmiş? Eksi 1 bölü 2'ye eşitmiş. Güzel. Normalde kosinüs arkadaşlar 61 bölü 2 değil midir? İkinci bölgede eksi olacağından dolayı o zaman 180'den çıkartarak ne yapmam lazım? İfade etmem gerekli. Demek ki A artı B kaç derece olması gerekiyormuş? 120 olması gerekiyormuş. O zaman A artı B 120 ise C açısı 60 dereceye dönüşmüş olur. Bizden de tanjant C'yi soruyor. Tanjant 60. Tanjant 60 da kök 3 olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. Direkt olarak yerine yazabiliriz. Evet, tanjant x artı 45 3 ise kotanjant x nedir diyor. Hemen ben yazıyorum ifadeyi, açılımını. Tanjant x artı tanjant 45 bölü 1 eksi, burası artı iken burası eksi oluyordu. Tanjant x ile tanjant 45'in çarpımıdır. Tanjant x'i arkadaşlar zaten onu bulmamız lazım. Tanjant x'i bilmediğimizden dolayı herhangi bir değişken ne yapabilirim? Verebilirim. Veya hadi direkt yazmış olayım. Tanjant x artı 1 bölü 1 eksi tanjant 45'in 1 olduğu belli. İkisinin çarpımı tanjant x. O da neye eşitmiş? 3'e. O zaman içler dışlar çarpımı yapmayacak mıyım? Tanjant x artı 1 eşittir 3 eksi tanjant x. Bunu ben buraya fırlatıyorum. Arkadaşlar 3 tane tanjant x tabii ki. Yanlış yapmayalım. Bunu buraya fırlatıyorum. 4 tane tanjant x oluyor. O da eşittir. Arkadaşlar 1'i diğer tarafa attığımızda 2 kalıyor. O zaman tanjant x eşittir 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 olarak ifadeyi ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Ama bizden ne isteniyordu? Kotanjant x isteniyordu. Kotanjant x tanjant x'in tam tersi olduğundan ters çevirirsem 2 olarak cevabı bulmuş olurum. O zaman bunu da geçtim.
Evet. Arkadaşlar sinüs x çarpı kosinüs y, sinüs y çarpı kosinüs x verilmiş. X eksi y isteniyor. Aradaki fark. Sin kos sin kos bu bir sinüs açılımı değil miydi? Sinüs açılımı oluyordu. O zaman ben bunları ne yapmam lazım? Taraf tarafa çıkartmam lazım ki açılar arasındaki farkı bulmuş olayım. O zaman neye dönüşür? Sinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs y çarpı kosinüs x, o da eşittir 9 bölü 14 eksi 1 bölü 7. Ben bunu 2 ile genişleteceğim demektir. Bu ifadede sin kos sin kos bu sinüs x eksi y'ye eşit değil midir? O zaman buradaki farkı alırsam 7 bölü 14. 7 bölü 14 de kaçtır? 1 bölü 2'dir. X eksi y açısı ne olabilir diyor. Arkadaşlar lütfen dikkat. O zaman birinci bölgede olarak kabul edersek sinüs 31 bölü 2 olamaz mı? Olabilir. Veya arkadaşlar veya ikinci bölgede kabul edersek 180'den 30'u çıkartmamız lazım değil mi? Yani 150 olarak da ne yapabiliriz? Bulabiliriz açıları. Hangisi olabilir? Ya 30 ya da 150 olmalı diyoruz. Evet. Yine güzel bir soru. Yanına ne yaptık? Yıldız attık. Buna benzer arkadaşlar sınavda soru var. Onu da söyleyeyim. Kök 3 yerine arkadaşlar biz tanjant 60'ı burada ne yapmamız lazım? Yazmamız gerekli. Hemen şuraya yazıyorum. Tanjant 60 özel olarak kök 3'e eşit değil miydi? Tanjant 60 da neydi? Sinüs 60 bölü kosinüs 60'tı. O zaman yazıyorum. Kosinüs 10 eksi dikkat sinüs 60 bölü kosinüs 60 çarpı sinüs 10 bölü sinüs 20. Arkadaşlar ben basitçe hemen paydalarını eşleyecek olursam bunu kosinüs 60 ile çarpmam lazım değil mi? O zaman yazıyorum. Kosinüs 60 çarpı kosinüs 10 dikkat eksi sinüs 60 çarpı sinüs 10 sinüs 10 bölü kosinüs 60. O zaman ben bunu paydaya ne yapabilirim? Alabilirim. Yani kosinüs 60 çarpı sinüs 20 şeklinde ifadeyi yazabilirim. Güzel. Kos kos eksi sin sin. Bu bir kosinüs açılımı değil miydi? Evet. Kosinüste aradaki işaretin zıttını almıyor muyduk? Yani bu kosinüs 60 artı 10'a eşit değil midir?
Bölü kosinüs 60 çarpı sinüs 20. Lütfen dikkat. Bu kosinüs 70. Kosinüs 70'i arkadaşlar 180'e tamamlayan kaçtır? Kosinüs 70'i 90'a tamamlayan kaçtır? Sinüs 20 değil midir? Birbirlerine 90 dereceye tamamlayan açılar birbirlerine eşit idi arkadaşlar. O zaman kosinüs 60 gördüğüm yere de artık 1 bölü 2 yazayım. Sinüs 20. Sinüs 20'leri sadeleştiriyorum. 1 bölü 1 bölü 2'den cevabı 2 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Böylelikle arkadaşlar ilk dersimizi bitirmiş oldum. İkinci dersimizde bunların geometrik uygulamalarını sizlere anlatacağım.